O yaz on üçüme yeni girmiştim. Ve o yaz çocukluğumun son yazıydı. Üç ekmek abi. Ekmekler.
Yavaş yavaş.
Ulan altmış yaşına geldin, hala ekmeğe bal kaymak sürüp yiyorsun. Bu sıcakta bir yerine bir şey olacak.
Yapma şöyle babaya. Senle ben bir miyiz? Yeme şunu. Bak fena oluveriyor sonra. Öyle tıkanıp kalıyor.
Lan babana ne biçim hareket ediyorsun? Sen de anırma eşek gibi gülüyor musun, andırmıyor musun belli değil.
Al dedeciğim al, bak sen bunu ye. Doktor tavsiye etti. Tuzsuz keçi peyniri.
Sus oynağına ha. Sen ye onu.
Baba gelinine torun geliyor, küfretme.
Buyur baba.
Sağ ol gelinim.
Günaydın.
Oğlum otursana, o nasıl kahvaltı etmek öyle?
Anne çok geç kaldım, hemen çıkmam lazım.
Bana bak, bu çocuk senden değil. Çünkü sana benzemiyor. Senin gibi hım hım değil. Gelin, kimden peydahladın bunu ha?
Bir erkekliğimiz kalmıştı laf etmediğiniz ya.
Ya baba gelinin ölçüsü yok. Neler konuşuyorsun çocuğun yanında?
Ulan senden mi öğreneceğim ölçüyü feraset? Ha? Sen de benden değilsin zaten.
Ya ben kalkıyorum ya. Toplantım vardı, geç kaldım zaten. Ben oğlanı bırakırım.
İyi.
Ha bu arada İngilizler birkaç gün içinde kasabaya gelecek. İşleri aile yola koymak lazım. Öyle dımdızlak karşılanmaz adamlar.
Anne ben çıktım. Ha büyük dede karne iki saat içinde geliyor. Benim vitesli bisiklet işini halledersin artık.
Hele bir karneyi görelim. Ne kadar peki o kadar vites. Anladın mı oğlum? Hadi.
Yürü yürü. Hadi sen de lan çabuk. Kapıyı da kapa lan. Ulan bunak ihtiyarlar. Kıçınızın kılları tiftik tiftik olmuş. Siz hala fabrika fabrika diye tutturuyorsunuz. Ha. İşte çürümüş gitmiş, hurda olmuş hepsi. Bir gün basacağım dinamit amına koyayım.
Lan oğlum! Yükleyemediniz mi hala lan bir küpü?
Yükledik yükledik.
Baba?
Baba ya.
Seni hırsız adi. Ne kadar zamandır biliyordum bu küpleri çaldığını. Ama yakalayamıyordum. Yakalayamıyordum seni.
Ya ne alakası var dede? Ben de bunların çalındığını anladım da onları saymaya geldim ya.
Hamallarla mı saymaya geldin lan? Utanmadan bir de adam tutuyorsun. Gel lan buraya. Gel buraya. Ha, utanmadan bir de adam tutuyorsun ha. Anahtarları da onlar mı aldı cebimden lan? Kaçma, gel buraya diyorum. Gel buraya.
Dur baba dur. Bir yerine bir şey olacak.
Gel buraya diyorum. Gel ulan. Dedim sana Azmi. Üç kağıtçı bu, üç kağıtçı. Ama dinlemedin. Eşek osuruyor.